Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Hakkari Şubesi aramızda, kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Van Urartu Oteli sahibi Selahattin Duran aramızda, bize eğer ulaşabilirlerse kendilerine buradan divandan ifade etmek isteriz. Katılımlarından dolayı bütün katılımcılara, misafirlere, arkadaşlar özür diliyorum. Hakkari Genel Meclis üyeleri aramızda, kendilerine hoş
Konuşmak isteyen misafirlerimiz var ise de söz haklarını kendilerine vermek isteriz. Bizlere gönderdiği telgraflar var, mesajlar var. Onları şimdi sizinle paylaşalım.
Kongre Divan Başkanlığı'na kongremizin alın teriyle geçinen işçilerin, emekçilerin açlığa, sefalete ve yoksulluğa mahkum edilmesine karşı olması dileğiyle kongremizi selamlıyoruz. Yaşasın emeğin kutsal mücadelesi. TMMOB İl Koordinasyon Kurulu. Teşekkür ediyoruz.
Değerli misafirlerimiz, konuklarımızdan konuşmak isteyen arkadaşlarımız yok ise gündemimizin bir sonraki maddesine geçeceğiz. Konuşmak ister misiniz?
Siyasi zihniyetin yaratmış olduğu ihmaller sonucunda yaşamını yitiren canlarımızı anıyor, ailelerine ve halklarımıza başsağlığı dileyerek yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Bu son yaşanan felaket bize tekrardan şunu açık bir şekilde göstermiştir. Baştaki siyasi iktidarın yürüttüğü antidemokratik savaş politikaları, talan, yolsuzluk, hırsızlıklar Türkiye halklarına, işçilere, emekçilere, kadınlara yaşam hakkı bile tanımayan en büyük felakettir. Tek adam rejimi toplumu ve emekçileri baskı altına alarak gayri ahlaki, liyakatsiz kadrolarıyla toplumsal çürümüşlüğe yol açmıştır. Bu politikalar halkları ve emekçileri açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum etmiştir. Bütün bunlara karşı yarınlara dair umudumuz da tüm işçiler, emekçiler ve ezilen halkların mücadelesi ülkenin aydınlık geleceği için umut olacaktır. Emek ve sendikal mücadele geçmişte olduğu gibi bugün de emeği sömüren düzene karşı direnecek ve aydınlık yarınların umudu olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle kongrenizin emekçilerin sesi olacağına olan inancımızla emek veren bir önceki yönetime teşekkür eder, yeni seçilecek yönetime başarılar dileyerek kongrenizi saygıyla selamlıyoruz. KESK Hakkari Şubeler Platformu.
Divan Çok kıymetli misafirlerimiz ve bugüne kadar bu kutsal mücadelede bizleri yalnız bırakmayan çok değerli DİSK'in çok kıymetli üyesi arkadaşlarım. Her şeyden önce DİSK Genel İş Sendikası Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. 05.2019 tarihinde yapılan Hakkari Şube Olağan Kongresi'nde aldığımız görevi tüm zorlu koşullara rağmen hakkıyla yerine getirme çabası içerisinde olduk. Göreve geldiğimizden 3 ay sonra belediyelere kayyumlar atanmış ve 6 ay sonra ise pandemi süreci başlamıştır. Pandemi süreci boyunca üyelerimizin haftalık COVID'e yakalanan, hastanede yatan ve COVID tedavisi biten şeklinde raporları hazırlanarak genel merkezle paylaşılmıştır. Katıldığı dayanışma yemeği düzenlenmiştir. Kayyum sürecine denk gelen görev süremiz boyunca işçi ve emekçi arkadaşlarımızın sorunlarıyla birebir ilgilenmeye çalıştık. Esas alınarak sözleşmeler imzalanmıştır. Sendikal çalışmalarımızın yanı sıra Hakkari'de emek ve demokrasi güçleriyle birlikte her yıl 1 Mayıs İşçi Bayramı ve 1 Eylül Dünya Barış Günü için gereken etkinlikler yapılmıştır. Katılım sağlanmıştır. Ülkemizde yaşanan hiçbir hukuksuzluğa ve insan hakları ihlaline sessiz kalmamış, ilimizdeki diğer emek ve demokrasi bileşenlerimiz ile birlikte gerekli açıklamalar yapılmıştır.
Denetim Kurulu faaliyet raporudur. Denetim Kurulumuz 10.02.2023 tarihinde toplanmış ve yönetim faaliyetleri incelenmiştir. Buna göre mali ve idari açıdan şube faaliyetleri sendikamız tüzüğüne uygundur.
Blok listeler halinde yapılmasını öneriyoruz. Abdülhalik Duran, Aziz Korkmaz, Abdülhalik Bayhan ve altlarına diğer delege arkadaşlarımızın isimleri vardır. Bunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler ulaştı. Başka aday arkadaşlarımız var ise de listelerini divan kuruluna vermelerini rica ediyoruz.
Oy pusulası. Yönetim Kurulu üyeleri Başkan Abdülhaluk Duran, asil üyeler Bektaş Özer, Abdülhalik Bayhan, Kemal Tan, Abdülaziz Korkmaz. Yedek üyeler Serdar İke, Zeynep Duran, İbrahim Aksaç, Musa Aktaş, İsmail Yılmaz. Denetleme Kurulu asil üyeler Ramazan Sever, Rahmi Akdağ, Enver Tan, Mehmet Özer, Cengiz Korkmaz.
Değerli arkadaşlar, her şeyden önce 6 Şubat günü yaşanan deprem felaketinde yaşamını yitiren tüm vatandaşlarımıza rahmet, yakınlarına sabır, yaralı vatandaşlarımıza ise acil şifalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz önümüzde 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü var. Her yıl farklı etkinliklerle 8 Mart'ı kutladık. Bu yılki 8 Mart etkinliğinde ise tüm kadın üye arkadaşlarımızı depremzede kadın vatandaşlarımızla dayanışmaya çağırıyoruz. O gün şubemizde dayanışmaya çağırıyoruz. Aramızda bulunan çok kıymetli misafirlerimiz alın teriyle emeğin kutsal mücadelesini vererek sendikal mücadeleye ruh veren değerli üyelerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Yaşam hakkı, beslenme hakkı, barınma hakkı gibi temel insan haklarının demokrasi, hukuk, adalet, değerler, ifade özgürlüğü gibi değerlerin tümden rafa kaldırıldığı, emek sömürüsünün zirve yaptığı, işçilerin açlık ve yoksulluk koşullarına mahkum edildiği, resmi olmamasına rağmen fiili olarak OHAL uygulamalarının hakim olduğu tarihin en ağır koşullarını yaşıyoruz. Sendikal mücadeleyi büyütmeye çalışıyoruz. Bizler bu mücadeleyi verirken her türlü baskıya rağmen emeğine, alın terine, geleceğine, sendikasına sahip çıkarak duruşuyla bizlere güç veren tüm arkadaşlarımı tekrardan kutluyor. Ülkeyi yönetmek demek savaş politikaları ile Kürt sorununu derinleştirerek milyonların geleceğini karartmak değildir ülkeyi yönetmek. Ülkeyi yönetmek demek şirket gibi ülkeyi yöneterek canlarımızı enkaz altında bırakmak değildir. Ülkeyi yönetmek demek yandaşlarına milyon dolarlar kazandırarak halkın, işçinin, emekçinin sömürülmesi değildir. Ülkeyi yönetmek demek liyakatsiz, gayri ahlaki yandaş bürokratlar atayarak üçer beşer maaş vermek değildir ülkeyi yönetmek. Ülkeyi yönetmek demek halkın iradesine ipotek koyarak seçilmiş milletvekillerini kayyumlar rejimiyle seçilmiş belediye başkanlarını haksız ve hukuksuz bir şekilde tutsak etmek değildir. Ülkeyi yönetmek demek demokrasi, insan hakları ve hukuku ayaklar altına almak demek değildir. Bir vergi politikası, sosyal haklar ve adaleti hayata geçirmek demektir.
Değerli arkadaşlar, bugünlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz şey yan yana gelme, yan yana durmaktır. Birbirimizin gözünün içine bakmak, birbirimizden güç, kuvvet almaktır. Biliyoruz ki bizler omuz omuza verdikçe demokrasi, insan hakları, emeğimize, ekmeğimize ve geleceğimize sahip çıkmış olacağız. Hep beraber inadına emeğimize ve sendikamıza sahip çıkacağız. Bu ülkeyi yöneten siyasi iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Milyonlarca işçi ve emekçi gerçek enflasyonu her gün yaşayarak görüyor. Sizin Türkiye ama asla inanmıyor. Çünkü hepimiz bakkala, manava, pazara gittiğimizde elektrik, doğalgaz, su faturaları ödediğimizde gerçek enflasyonun ne olduğunu her gün ama her gün yaşayarak görüyoruz. Bu ülkede yoksulluk var. Bu ülkede açlık var. Bu ülkede açlık sınırı altında yaşayan milyonlar var. Bu ülkede asgari ücret bir ortalama ücret haline geldi. Ve hatta bu ücretin yarısıyla geçinmek zorunda kalan milyonlar var. Bu ülkenin bütün değerlerini biz üretiyoruz. Hani hep diyorlar ya, Türkiye ekonomisi çok büyüdü diye. Evet, biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz ama biz büyümüyoruz. Bu ülkenin işçisi, emekçisi, emeklisi, bu ülkenin bütün değerlerini üretenlerin ekmeği her gün ama her gün daha fazla küçülüyor. Ama biliyoruz ki bu ülkede ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı, eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, hukukun, barışın, kardeşliğin olduğu, demokrasinin tüm kurumları ile işlediği, sendikalaşmanın önündeki tüm engellerin kalktığı ve işçi sınıfının kendi hayatı ile ilgili kararları verebildiği, söz ve karar sahibi olduğu, bu yönlü bütün engellerin kalktığı emeğin Türkiye'sini hep birlikte ellerimizle kuracağız. Değerli arkadaşlar, ayrıca ben
Şey, başkanım,
Listeler nerede liste? Ver, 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 çabuk ver.
Hadi bismillah, hayırlı olsun. Eyvallah.
Abi herkes ismini bulsun, ismini karşısında.